Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle Kocaeli Üreten ve Yöneten Kadınlar Platformu'nun Hatay'da okul yapılması için başlattığı Kocaelili Kadınlar El Ele Yardım kampanyasına il genelinde mahalle muhtarları aralarında topladığı yüz elli bir bin beş yüz elli lira bağışta bulunarak destek verdi. Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'ta yaşanan depremin ardından depremzedelere yardım etmek amacıyla kurulan Kocaeli Üreten ve Yöneten Kadınlar Platformu, Kocaeli Büyükşehir'in desteği ve hayırseverlerin bağışıyla Hatay'da kurulan rehabilitasyon merkezinin ardından şimdi de okul yapmak için kolları sıvadı. Platform Başkanı Sevim Pekyürür, okul yapılması fikrini Başkanımız Büyükakın'a ilettiğimizde siz okulu yapmaya başlayın, ben geri kalanın desteğini veririm dedi. Kampanya için gece düzenledik. Muhtarlarımız gecede destek verdi ama biz bir daha destek vermek istiyoruz dediler. İkinci kez bağışta bulundular. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz diye konuştu.